Çok sıcak arkadaşlar, çok güzel. Yumuşacık. Mis gibi kabarmış, gayet güzel görüyorsunuz, sıcacık. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Ben dayanamayıp yiyorum şimdiden. <laughs> Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte pide yapacağız. Evde fırında pide yapacağız. Malzemelerimi saymak istiyorum. Ben iki tane pide çıkma, çıkabilecek ölçülere göre ayarladım. Bir tane pide yapacaksanız bunun yarısını kullanabilirsiniz. beş buçuk su bardağı unum var. Bir tatlı kaşığı şekerim, bir tatlı kaşığı tuzum, iki tatlı kaşığı kuru maya. Bunu da üzerini süslemek için susam ve kara çörek otum var. Bir tane yumurtanın akını içerisine koyacağım. Sarısını da üzerine süreceğim kızarması için. Yarım çay bardağından az biraz az sıvı yağ ve bir su bardağı sütüm var arkadaşlar. Öncelikle sütümü ilave ediyorum. Üzerine yağımı ilave ediyorum. Mayamı ilave ediyorum. Bunları karıştıracağım. Sütümüz ılık olması işimizi kolaylaştırır mayalanması süresi açısından. Şimdi üzerine tuzumu ilave ediyorum. Şekerimi ilave edeceğim. Ve yumurta akımı ilave edip çırpıyorum. Eritme işlemini burada yaptıktan sonra hamuruma su ilave ederek yoğuracağım. Ele yapışmayacak kıvamda olana kadar hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi bir kırk dakika kadar dinlendirmeye bırakacağız. Üzerini kapatıyoruz. Hamurumuz mayasını aldıktan sonra diğer işlemimize, aşamamıza geçeceğiz.
Şimdi hamurumuz mayasını aldı. Ee, açacağız. O çok güzel bir şekilde mayasını almış. Elimi yağ yardımıyla elime yapışmaması için mayalayacağım. Mayalayacağım diyorum. <laughs> Yağlayacağım. Ki hamurum toparlansın. Sonra ikiye böleceğim. İki tane yumak haline getireceğim. Beze haline. Şuraya alacağım. Ben göz kararı yaptım arkadaşlar. Siz isterseniz bölebilirsiniz. Ama zaten kendini belli ediyor hamur. Fazla gelirse de elimizin sanki bir miktar alıp diğerine koymam gerekecek. Evet. Çok güzel mayasını almış. Şimdi iki tane bezemiz var. Ee, iki tane pide yapacağımızı söylemiştim. Fırın tepsimi alıyorum. Altında e, yağlı kağıdım var. Yağ yardımıyla bunu açacağım. Orantılı bir şekilde açıyorum. Ve tepsi mayasında birazcık bu şekilde bekleteceğim. Aynı işlemi diğer tepsime de yapacağım. Bezemi alıyorum. Yaklaşık bir on dakika, on beş dakika bu şekilde tepsi mayasını alması için bekleyeceğiz. Ara ara elimizi yağlarsak hamur elimize yapışmamış olur.
Üzerini bir tülbent yardımıyla da kapatabilirsiniz. Hem üzeri kurumamış olur. Mayasını daha rahat alabilir. Ya da bu şekilde bekletebiliriz. Bir on dakika kadar bu şekilde on on beş dakika bekleyeceğiz. Evet, tepsi mayasını da aldı hamurumuz. Şimdi bir yağ yardımıyla e, pidemize şekil vereceğiz. Şimdi yumurtamın sarısını ayırmış olduğumu şöyle üzerine kızarması için süreceğim. Çok bastırmayalım ki hamurumuzun mayası inmesin aşağıya. Şimdi çörek otumuzdan, susamımızdan üzerine ekeceğiz. Şimdi bu tepsimizi fırınımıza veriyoruz. Ee, ısıtılmış bir fırında yüz seksen derecede yaklaşık bir kırk dakika kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi fırınımızdan pidemizi çıkartmamız gerekiyor. Çok güzel bir şekilde kızarmış.
İki tane pide yapmıştım. Ee, diğerini de getireyim. Şu şekilde. Alttaki çok sıcak olduğu için ona dokunmakta zorlanıyorum. Çok sıcak arkadaşlar, çok güzel. Yumuşacık. Mis gibi kabarmış, gayet güzel görüyorsunuz, sıcacık. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Ben dayanamayıp yiyorum şimdiden. <laughs> Ee, kanalıma beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarıma e, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.